Merhaba sevgili izleyiciler, Atasever Hayat ve Eğitim kanalına hoş geldiniz. Dördüncü Faz sosyal yardım koronavirüs sebebiyle ekonominin olumsuz olarak etkilenmemesi ve ihtiyaç sahiplerinin zorluk çekmemesi adına Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından bin T L sosyal yardım para ödemesi yapılmaktadır. Ancak son dakika gelişmelerine göre dul ve yetim aylığı alan vatandaşlar için de bin T L sosyal yardım parası yapılması yönünde yeni bir talep oluşturuldu. Yardım ödemeleri geliyor. Dul, yetim, emekli ve evde bakım maaşı alanlar, başvurular hemen yapılacak. Videoya geçmeden bizlere destek vererek abone olalım, teşekkürler. Pandemi sosyal yardım kapsamında günümüzde koronavirüs sebebiyle pek çok vatandaşa bin T L sosyal yardım ödemesi yapıldı. Ancak gelir şartı olması durumu ile alakalı olarak yeni bir talep Türkiye Emekliler Derneği tarafından geldi. T Ü E D Araştırma Merkezi yazılı bir şekilde açıklama yaparak, düşük maaşlı dul ve yetim aylığı alan vatandaşların da bu sosyal yardımdan faydalanması gerektiğini ve talebini bildirdiğini açıkladı. Böylelikle dul ve yetim aylığı alanlar bin T L alabilecek mi? Sorusu gündemimizdeki yerini Sorusu gündemimizdeki yerini aldı. T Ü E D gelirin olması sağlanan yardımlar için engel olmamasını belirterek bu sefer dördüncü faz yardım talebinde gerekli şartların esnetilmesi hakkında talebini bildirerek dile getirdi. Dul ve emeklilere dördüncü faz sosyal yardım desteği. Türkiye Emekliler Derneği Araştırma Merkezi tarafından yaptığı basın açıklamasında devlet koronavirüs salgın hastalığı kapsamında mücadele sürecinde olmasıyla birlikte birçok vatandaş için sağlanan bin T L'lik yardımların dul ve yetim maaşı alan vatandaşlar için de yapılması konusuna değindi. Üçüncü faz ödemesi düşük gelire sahip vatandaşlar için yapılacağı açıklamasında bulunulmuştu. Ancak T Ü E D tarafından yapılan açıklamalar doğrultusunda düşük yetim ya da dul aylığı alan vatandaşların da dördüncü faz ödemesinde bu sosyal yardımdan faydalanması gerektiği açıklamasında bulundu. Böylelikle dul ve yetim maaşı alanlar da bu kapsamda olduğunu düşünerek yani düşük gelirli olduğunu söylemesiyle birlikte şu ifadeleri kullandı. Bugüne kadar açıklanan üç ayrı sosyal yardım paketi açıklanmış ve kapsamdakilere bin lira ödeme yapılmıştır. Gelirle aylık almak, sosyal destek paketinden kapsam dışı kalmayı gerektirmemelidir. Dördüncü destek paket kapsamına, sosyal güvenlik sisteminden dul ve yetim aylığı düşük kalanlar değerlendirilmeye alınmalı, asgari ücretin üçte birinden az gelire sahip hanelere bin lira sosyal destek yapılmalıdır.
İfadeleri ile dikkatleri üzerine çekti. Bakalım önümüzdeki günlerde konuşulması gereken konular arasında yer alan dördüncü faz ödemesinde bu konu dikkate alınacak mı? Dul ve yetim maaşı alan vatandaşlar sosyal destek kampanyasından faydalanabilecek mi? TÜED basın açıklamasında son olarak emeklilik sistemine geçiş ile ilgili yapılan son düzenlemeler hakkında detaylı bilgi verdi. Yapılan son düzenlemeler doğrultusunda iki bin on dokuz Şubat ayında alınan karar doğrultusunda en düşük emekli maaşı bin T L olmasının yanı sıra, iki bin yirmi Mart ayında ise bin beş yüz T L'ye yükseltildiğini ifade etti. Ancak bu düzenlemelerin dul ve yetim aylığı alan vatandaşlar için yetersiz olduğunu da vurgulamadan geçmedi.